Thank mm -hmm. you. E, bu Sayıştay 2012 raporları gelmedi biliyorsunuz, e, bir düzenleme yapmıştık Hasan Bey, e, o kanun değişikten sonra, e, iyi ki gelmedi çünkü raporlar çok berbat, yani hükümeti ya, bunu bir, şey bir anlamda, Başkanım ya. Onu, onun, onun için zaten Hasan Bey şey yapıyorum, şimdi e, e, bu biliyorsunuz şey, Ömer Ömer Dinçer'in Müslişahlı döneminde çok uğraşmamıza rağmen e, şey yaptığımız e, Ömer Bey'in projesiydi bu, dış denetim bir şirket gibi düşünün. Tam mi? müsteşarın zamanından. Tabi, 5 milyon <laughs> çıktı. Ee, ben sayışta, hatta ben odası o zaman müsteşar bittim. Yani bak yanlış yapıyoruz, kendi ayağımıza kurtuluk sıkıyoruz. Aynen ya, nasıl bir rezillik <laughs> ya. Bak, bak aynı anlattıklarım bu. Bakanlıkların dedim, bakanların kendi yetkisindeki tepsiz işleri, tepsiz kapatıyoruz. Gidiyoruz, bize bazı hükümete bağlı olmayan, yürütmeye bağlı olmayan ve devasa bir organ yaratıcı şekilde bir başkasına devrediyoruz. Yani zihniyeti, yani tığ niyeti belli olmayan bir sayıştay denetçisi aynen, aynen. bizim bakanımızın şey yapabilir, şey yapabilir yani. Aynen. Aynen. Erişen aynen. Aynen. kefaz Bak. edebilir. Yarın bakın, at müsteşarı alırsa, genel müdür açığı alırsa bunlara hiç şaşırmayın. Bunlar hepsinin için. Evet. Evet. Kü... Bana, bana biliyor musun? hiç unutmuyorum. Dedi ki bunun için randevu aldığını bilsem randevu vermezdim sana dedi. Ben <laughs> de, o zaman genel müdür <laughs> açığı şey alırsa. Aynen böyle. Sonra çok uğraştık olmadı. En son Sayıştay Kanunu, tabi 518 çıktı bu mali denetim. Bir iki ayağı vardı. Bir tanesi o, bir tanesi de bu Sayıştay Kanunu. Sonra Sayıştay Kanunu günü. Bir bunu erteledik, erteledim ben. Ee, beyefendi defalarca arz ettim. Yapmayalım, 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 yapmayalım. Tabi yani öteki taraftan da öteki baskı yapıyor. Hadi inanılmaz baskılar yapıyor. Hangi Türkiye'nin kurtuluşu. Aynen öyle. Ee, hatta genel kurulda görüşülüyor. Ben biraz da şeyi aşarak ama haddimi de aşarak aslında biraz Yine sürünceme de bıraktım. Bayağı bıraktım. Yarısı gördü, yarısı kaldı. Ben ben verdi. Şimdi var ya bu raporlar gelmiş olsaydı Hasan Bey, kısmı Biz neyse duman ederlerdiniz. Kesinlikle. Ee, yani. Şimdi yalnız 2013 raporları şu anda yazıl, yazılmak üzere bitti yani. Ee, Anayasa Mahkemesi bizim o şeyimizi, yani raporların gelişen engelleyen düzenlemeyi iptal etti maalesef biliyorsunuz. Şu anda korumasız. Hükümet tam anlamıyla kapsamlı bir çalışma yazılması lazım. Ee, çok acil. Bir anayasa yani. Ee, mahkemesi de burada çok çirkin bir tavır içerisinde. Şey en son cezayı da beyefendi hiç sindiremedi. Hayır ee... yani, yani, o ayrı bir onda konuştuk işte biz. E, beyefendi talimatıyla e, Edip Bey'den ve Nali Müsteşarı biz şey yaptık, çalışma yaptık. Ayrıca Allah Allah. Gözden geçirdik. Şimdi burada da zaten aynı parmaklar. Yani bu şeyde de, iptalde de. Tabii onlar uzun hikaye. Fakat bu haliyle bırakırsak Hasan Bey 2013 raporları geliyor şu anda. E o peki başkanım bizim de. hiç üyelerimiz yok mu? Bunlara hiç direnmiyor evet. mu orada? Var hakikaten ama bakın bu meslek tasubiyeti var ya bürokrasi Hasan Hepsi Allah bizim, Allah. Hepsi, hepsi bizim adamımız baktığınız zaman. Hepsi Randevu istiyor bu sahi. arada Recai Bey. Hayır ah, kesinlikle şey yapmayın. Bence var ya bakın. Siz ondan önce ama bir hazırlayın. hazırlayın bir kere bir şeyler hazırlayın. Çok büyük ahlaksızlık yapıyor. Ben e, artık bunu, bu kelimeyi kullanıyorum bilerek de yapıyorum. Çünkü e, saman altından sular yürütüyor. Orada başka da bir, e, bağlantılara girdiler. Bilmem neler yaptılar falan. Onu ben beyefendiye... O zaman, zaman siz görüşmeden ben ona randevu vermeyeceğim başkan. Şimdi bu konuyla ilgili e, Maliye Bakanlığı'nın e, bir çalışma yapması lazım. Yani Maliye Müsteşarı Bekir Bey, Efkan Bey ve biz grup olarak ve tepeden tırnağa bu kanunu değiştirmemiz lazım. Hatta bir bölümünü eski e, bir sisteme geçmemiz lazım. Yani YDK'yı kapattık başbakanlığa bağlı. Şimdi bunlar yapıyorlar. Kıl sürüyorlar. Durumları mahvettiler. Daha da işte Şey, e, performans raporları da gelmediğimiz onlara da başlamadılar daha. Yani bu sadece bir bölüm. Ve e, 2013 raporlarında müthiş şeyler var. Ya böyle bir şey var mı başkanım ya? Bütün devlet şu anda ah, ah, yürüt, ah, tam bir tamam vesayet ya. görüntüsü veriyor. E, yürütmenin hiçbir salahiyeti kalmasın o zaman. Verelim bunlara Allah listeleri, onlar harcamalar yapsınlar. Kesinlikle ya. Bunları yıllarca anlattım. İnan harcamdı. Vallahi var. Vallahi Allah azam, başkanım. Ben, ne acı bir şey ya. ya. Yani Yani bürokrasiyi yani bakanlarımızın o bastığı var. Oligarşik bürokrasi diyor. Ben de beter şey bir, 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 bir şey yaptık yani. Ya aynısı canavar dedim ki canavar yaratacağız. Bakın daha bunu tam anlayamadılar, fark edemediler. Yani bir Cemen geliyor efendim ağabey da şöyle bastırıyor. Öbürü geliyor bundan ne yapıyor? Bütün bakanlar geliyor. Her biri geliyor gel lazım diyor. ama Yani en sonunda hepsini yönelirler. Bu kanı çıkarttılar. Bak. Yazık ya. Yazık, yazık gerçekten, gerçekten çok yazık. Bunu mı kadar... kabul başkanım peki? Bakın sistem var. Eski hale getireceğiz büyük oranda. Yine tepsi kurullarını bana göre oluşturmamız lazım. Tabii oluşturalım yani, başkanım. Zaten kimizi al, aldık, gittik ona verdik. Yani böyle bir şey olur mu? Niye veriyoruz ki? Bazı herkes kendi teftişini kendimiz. yapsın. YDK tabii ki bu... bu Mahkemeye giden değil. gitsin. Kesinlikle yargının fonksiyonu değil ki. Bu yürütmenin bir fonksiyonu denetim. Yani bu yargısal denetim değil. Bak, e, anayasaya biz referandumda e, yerindelik denetim yapamaz diye danıştay kanıcı anayasaya hüküm koyduk. Anayasaya. Evet, evet. Şimdi bakın geliyor işte kurumlara kök söktürüyorlar. Başbakanlığa bile bunu yapan e, teşkilat düşünün. Ve Recai'ye defalarca söyledik. Bak bunu yapıyorlar. Kontrol edin. Hakim olun. Yok bu kurumlar pek e, bu manada şey hakim olamaz herhalde başkanım. Şimdi da. tam bir e, cambazlık içerisinde e, Ali'nin velinin külahına külahını kandırıyor. Yalan söylüyor. Recai var ya ayaküstü 50 tane yalan söylüyor. İşte eyvah. Ya, eyvah, eyvah. Yani. Eyvah. Onun için beyefendiye hiç yapma, Ben, benim e, acıdana kanaatim. İzlandıyor falan kesinlikle vermesin. İnanılmaz yani. ki yani beyefendi de gidiyor bakanlıklardan. Yani ulaştım Bakanlığı o bakanlığıyla... O zaman hepsini, Mali hepsini adamıyla. toplayalım başkanım. Şöyle bir şey yapalım, toplu bir şey yapalım. Bütün şeylerden artık bilgi toplayalım başkanım ya. Bunlardan alalım birer şey rapor başkanım. Herkese nasıl <laughs> kök söktürdüğünü koyalım ortaya. Ama Hakan Bey şimdi bizim bu kanunla ilgili anayasa maçının iptalinden sonra bir çalışmaya başlatmamız lazım. Zamanımız dar. Çünkü kanun olacak ve kanun da sert bir kanun. Yani tartışmalı olacak. Kavga diyoruz, çok olacak kanun geçerken meclisten. O yüzden Şimdi bizim Mart sonuna kadar bunu çıkarmamız lazım. Çünkü sayı sayı olduğu için tasar olarak gelmeyecek. Ama tabii sonuçta e, bence bu ekibin çalışma yapması lazım. Ve efendim tabii bu konuda talimatı ve şeyi gerekiyor. Bu çok önemli bir şey ya. Herkes çok yüzden çok kaçırıyor çok ki. Yok yok yo, hayır zaman daraldı. Zamanımız çok daraldı yani. Ha, ileride de herkes bilmem mahkemelerde süründürürler başkanım. Yani bu iktidar, iktidar sahibine iktidar zamanında ondan sonra bunun yazdıklarından şeyler çıkar ya inanılmaz şeyler olacak. Bakın bir haber sızdı Maliye Bakanlığı ile ilgili bir e, o fark ettiniz mi? Maliye Bakanı cevap verdi buna. Sayıştay ham gelmeyen raporlarını aksen bir bilgi sızdırmışlar. E, Maliye Bakanlığı da şey verdi, cevap verdi. E, Afedersiniz kıçı kırık bir sayısı denetçi geliyor. Projeyi değerlendiriyor ve karar veriyor. Böyle bir cezalet olur. Şakır mı? Şakır mı? Neyse bu kendi yetkimizi, kendi ayağımızın şeyimizi verdik ama e, şu, ama sayısı çok acil ve çok kritik. Tamam. Çok sıkıntılı. Tamam. Sayısı başkanının önerisi şu. Biz bu raporların iki yıl e, erteleyelim tabiri ediyor. Yani iki yıl e, yazılmasını, gelmesini erteleyelim. Yetkiler kalacak. O da neden biliyor musun? Şimdi e, bu hükümet başbakan değişecek iki yıl sonra. İnanam ne olacak? E, olacak? Kurtaralım. Kurtaralım biz bu şeyi bu süre içerisinde. O öyle yani, kim var ondan sonra? Ya evet, şey de, kendi döneminde de bu iş olmasın falan diye böyle şey yapıyor. Onun için e, <laughs> yani şey, yaşamanın el koyup, yürütmenin, iktidarın el koyup bu işi çözme. Yani yürütmenin de vebali bu bizim için değil. Bugün bugün hizmetin sorunu değil sadece. tamam mı? aynen, yani, aynen. Deneyim, aynen. O, sonra, doğru hakim altına alıyor. Böyle bir şey olabilir. Doğru başkanım. O Onu <laughs> bir zahmet şey yaparsanız. Tamam başkanım.